Atom çapı nedir? Şöyle tanımlayalım. Çekirdek ile çekirdek ile son yörünge arasındaki uzaklık bize neyi veriyor? Atom yarıçapını veriyor. Yani yörünge sayısı arttıkça yarıçap, dolayısıyla çap artacaktır. O zaman birinci bilgi. Yörünge sayısı arttıkça çap artar. O zaman periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağıya indikçe, yukarıdan aşağıya indikçe periyodu yani yörüngesi artacağı için çap ne olacaktır? Artacaktır. Tekrar ediyorum. Aynı grupta yukarıdan aşağıya indikçe çap artar. Peki hocam aynı periyotta soldan sağa giderken ne olur? Bakalım. Sodyum, magnezyum, alüminyum. Bunların periyot sayıları eşit. Aynı periyottalar. Yörüngeleri aynı. Ama soldan sağa gittikçe, soldan sağa gittikçe çap küçülüyor. Neden hocam? Sebebi şu. Soldan sağa gittikçe proton sayısı artıyor. E artsın. Proton sayısı artınca ne oluyor? Şu oluyor. Proton nerede? Çekirdekte. Çekirdeğin çekim gücünü kim belirliyor? Proton sayısı belirliyor. Dolayısıyla proton sayısı arttıkça çekirdeğin çekim gücü artacağı için çekirdek yörüngeyi kendisine daha fazla çekeceği için yörünge ne yapıyor? Yaklaşıyor. E ne azalıyor şu anda? Aradaki fark azalıyor. Yani dikkat! Aynı periyotta soldan sağa gittikçe çekirdeğin çekim gücü arttığı için çap küçülür. O zaman periyodik cetveldeki çap şu şekilde değişir. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru indikçe artar. Aynı periyotta soldan sağa gittikçe azalır. İstisnai durumları elbette vardır.